Susturacak sihir daha icat olmadı Selda.
Duman! Bak şimdi ama ha.
Ya boş ver Selda hala. Hadi biz şimdi tıp sihiri yapalım ve susalım.
Peki hazır mısın?
Hazırım.
Dön bakalım hadi.
Tamam.
Şimdi ellerimizle birbirimizin ağzını kapatacağız.
Hı hı.
Ellerimizle. Sonra üç kere önce sağdan sola, üç kere sonra soldan sağa, üç kere kafamızı çevireceğiz. Tamam mı?
Tamam hadi.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Buradan çok komik gözüküyorsunuz ha. Ne? Duymadım. Ne? Alo, sesin gelmiyor. Evet, bir test yapalım bakalım. Sihir gerçekten işe yaramış mı? Selda, Selda'cığım, sevgili kardeşim. Biz Dilaver'le karar verdik. Bir sakıncası var mı? Ha? Ha. Selda, ya ne o selülitlerin azmış yine ya. Aa, aa, boğacaksınız beni ya, yavaş. Aa!
Evet, hepimize hayırlı olsun. Selda'cığım, sen bütün gece tek bir kelime etmedin.
Üstüne varmayın efendim. Belki de rahatsız olmuştur kendisi ortamdaki birilerinden. Ya da ne bileyim, Mengenli sevgilisi konuşursan kafanda şu kepçeyi kırarım diye tehdit etmiştir. Kim bilir? Ayşegül. Hadi bakalım. Hayırlı olsun yeni tarih öğretmeni nasıl? Ne güzel duygu değil mi yavrum artık? Torpilli sayılırsın tarih dersinden.
Ben bir gidip kapıya bakayım. Ayşegül, kapıda seni bekleyen biri var.
Ne haber Ayşegül? Şaşırdın. Şimdi içinden gecenin bu saatinde ne işin var burada diyorsun. Aslında bu soruyu yarın soracaktım. Ama yarına kadar bekleyemedim. Kusura bakma Ayşegül, bekleyemem. Şimdi sormak ve cevabını duymak zorundayım. Zaten cesaretimi zor topladım. Bu benim hayatımın en önemli anı. Bak, şimdi gözlerimi kapatıp soracağım.
Benimle çıkar mısın? Eğer cevap vermezsen anlarım. Yani belki de ben ümitlendim. Yani belki de daha vakti değil. Anladım. Beni üzmemek için hayır da diyemiyorsun. Tamam, unut bunu. Söz, bir daha bu konuyu açmayacağım. Yarın bu akşam hiç yaşanmamış gibi hayatımıza devam edelim. Yarın okulda görüşürüz. Taksi.
Ayşegül Hanım. <clears throat> Günaydın. İsterseniz sizi okula kadar bırakabilirim. Aa, lütfen. Ayıp ama insan bir günaydın der, ne de olsa sınıf arkadaşıyız.
Ama bu gidişle aynı sınıfta olamayacakmışız gibi gözüküyor.
Çekilin bayanın önünden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.